Hatırlıyor musun o ilk kez Minecraft'ı açtığın günü? Ekranda sadece birkaç blok, birkaç ağaç vardı ama senin için koca bir evrendi. O ilk ağacı yumruklayışını, taş kazma yaparken hissettiğin o garip gururu ve gece olduğunda panikle kazdığın küçük bir deliği, orada sabaha kadar titreyerek bekleyişini. Sonra sabah oldu, küçük bir ev yaptın. Belki sadece topraktan ama o senin ilk yuvandı. İlk koyununu kestin, yatağını yaptın ve ilk kez doğanın dışında uyandın. O an dünyanın senin olduğunu hissettin. Bir köy buldun, köylülerle takas yaptın. Belki bir köpeğin oldu, adını verdin ama gün geldi, onu kaybettin. O boş kalan alanı bir daha hiç dolduramadın. Yeni dünyalar açtın, eskilerini sildin ama bir türlü o ilk dünyanın kokusunu silemedin. Belki bir gölün kenarında yaptığın evi hatırlıyorsun hala. Belki yerin altında bulduğun o ilk elması ya da End'e ilk girdiğinde ellerin titrediğini. Ve şimdi yıllar geçti, grafikler değişti, dünyalar büyüdü ama senin içindeki o çocuk hala orada. O küçük bloklardan yapılmış dünyada hala bir şeyler inşa ediyor. Hala o eski günleri özlüyor. Minecraft sadece bir oyun değildi. Bir dönemin, bir hissin, bir çocukluğun adıydı. Ve bazen o menü müziğini duyunca her şey yeniden başlıyor gibi hissediyorsun, değil mi? Dersin dostum. Minecraft'ta tekrar başlar mısın?